Oduncu Derviş. Dervişin biri bir gün yanındakilere şöyle bir hikaye anlattı. Ey erenler, geçenlerde bir rüya gördüm. Güya Hızır'a mensup olan birkaç erenle birlikteymişim. Onlara hiç vebali bulunmayan helal rızık nereden bulabilirim diye sordum. Onlar elimden tutup beni bir dağa götürdüler. Bu dağda çeşitli meyve ağaçları vardı. Ağaçların dalları yemiş yüklüydü. Birkaç ağacı silkelediler. Bunları hemen ye. Çünkü bunlar kendiliğinden yetişmiş meyvelerdir. Temiz ve zahmetsizce elde ettiğin bu meyveler helal yiyeceklerdir, dediler. Dervişlerin gösterdiği bu meyveleri yedim. O anda sözlerimde güzellikler, kerametler meydana geldi. Sanki ağzımdan bal damlıyor. Hemen ellerimi açıp şöyle dua ettim. Ey Yüce Rabbim, bana halkın bilmediği bir ihsan bağışla, dedim. O anda söyleyen dillerim söylemez oldu. Fakat kalbime hoş bir duygu doldu. İçim rahatladı, huzur buldum. Kendi kendime ancak cennette böyle huzur bulabilirim. Çünkü bundan daha güzel bir zevk olamaz, dedim. Ağaçların altında birkaç meyve kalmıştı. Hemen onları topladım. Kaftanımın ceplerini doldurdum. Şehrin yolunu tuttum. Yolda sırtına birçok odun yüklenmiş bir dervişe rastladım. Dervişin yükü çok ağırdı ve yükün altında eziliyordu. Ona acıdım. İçimden, madem ki ben böyle kolay bir rızka eriştim, bari birkaç meyve de şu zavallıya vereyim. Odunculuktan kurtulsun, dedim. O demeye kalmadan derviş yanıma yaklaştı. Sırtındaki odun demetini önüme koydu. Sanki içimden geçenleri okumuştu. Her şeyi bilen bir adamın nazarıyla bana dik dik baktı. Dervişin bakışlarından ürktüm. Titremeye başladım. Oduncu ellerini havaya kaldırıp, "Ya Rabbi, duaları kabul olunan bu iyi kulunun yüzü suyu hürmetine şu odunları altına çevir," diye dua etti. O anda önünde duran odunlar som altına dönüştü. Bunu görünce aklım başımdan gitti. Sendeledim. Oracığa yığılıverdim. Bayılmışım. Ne kadar baygın kaldığımı bilmiyorum. Ayıldığımda derviş hala başucumda duruyordu. Uyandığımı görünce ellerini yeniden açtı ve "Ey ulu Rabbim, iyi kulların yüzü suyu hürmetine şu altınları eski haline çevir," dedi. Altınlar derhal eski haline döndü ve odun oluverdi. Derviş odunları yüklenip yola koyuldu. Peşinden gitmek istedim fakat bunu cesaret edemedim. Dizlerim titriyordu. Arkasından baka kaldım.